Durmadan karşıma çıkan oyun. Artık hesaplaşma vaktimiz geldi. Hazır Game Pass'e de gelmişken karşınızda Avowed. Ölümlülerin yaşadığı, tanrılar tarafından izlenen ve reenkarnasyonla döngünün devam ettiği huzurlu topraklar. Aedri İmparatorluğu Kraliçe Voidica tarafından yönetiliyordu. Ama bir gün kraliçe halkına sırt çevirdi ve imparatorluğun sonu gelmeye başladı. İsyanlar, iç çatışma ve kıtlık. Ardından halk Living Lands'in Paradise şehrine göç etme kararı aldı ve topraklarını terk ettiler. Ama buranın yerli halkı bundan hiç de memnun olmamıştı. Sürekli dışlanıyorlardı. Aedri'da normal bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldiniz. Ama sizde garip bir şeyler vardı. Tanrılar size dokunmuşlardı ve bu izleri ömrünüzün sonuna kadar taşıyacaktınız. Bundan dolayı hiç de kolay olmayan bir çocukluk geçirdiniz. Bir dışlanmış olarak büyüdünüz fakat imparator sizlerin potansiyelini gördü ve himayesine aldı. Sizler artık vatanına sadakat yemini etmiş bir elçi ve bir godlike'sınız. Fakat şurada her videoda karşımıza çıkan lanet abone ol tuşu yine yok edilmek istiyormuş. Göçertilmek ve mahvedilmek. Tabi onun yancısı olarak beğen tuşuna da hakkın rahmetine kavuşturmak için bir godlike gibi davranmaya ne dersiniz? Abone ol ve beğen tuşuna ağzının payını verdiğinize göre oyun başlıyor. Evet, nereden başlayacağımı bilemediğim oyunlardan bir tanesiyle daha karşı karşıyayım. Neresinden tutsam roman çıkıyor. Karakter oluşturma ekranı zaten almış başını gitmiş. Ben nereye düştüm dedim açıkçası. Hikayeye özgü bir sürü geliştirme var. Yüz tipi, göz rengi, ten rengi, saçı, sakalı, tipi, vücudu falan her şey var. Hatta bu haliyle bile bence piyasadaki birçok ben yaşam simülasyonuyum diyen oyuna taş çıkartır. Ardından bu oluşturmalar geçince tanrısal özellikler geliyor. Bir godlike olarak oyuna başladığınız için bunun sizde bıraktığı izleri isterseniz karakterinize yansıtabiliyorsunuz. Bunun da şekilleri var. İstediğinizi seçiyorsunuz. Tabi bunlar ne kadar abartılı olursa oyun içerisindeki N P C karakterler ona göre tepki veriyorlar. Ama istemezseniz de bunu kapatabiliyorsunuz. Karar sizin. Ama ben sonuna kadar görsünler diye oluşturduğum karaktere uygun bir tanesini seçtim ve o şekilde oynadım. Çok da fütüristik bir karakter oluşturmadım açıkçası. Görünüş itibariyle ve kişiliğini biraz daha bilge, görmüş geçirmiş biri yapmaya çalıştım. Bence bu da oyun içerisindeki diyalogların rahat bir şekilde ilerlemesini sağladı. Genel hatlarıyla karakter oluşturduktan sonra bir de geçmiş oluşturuyorsunuz. Ben soylulardan gelen bir karakter seçtim. Bunu da oyun içerisinde karşılıklı diyaloglarda bolca göreceğiz. Üzerine bir de karaktere göre özellik puanları var. Bunlar da oyun içerisinde oynanışınızı oldukça etkiliyor. Kadın ya da erkek karakter olmanız bile oyunda vuruşlarınız ve canınızın çabuk bitmesine göre fark ediyor. Yani öylesine konmuş göstermelik bir alan olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Her bir detayını tane tane işlemeniz gereken bir alan.
Sonrasında hikaye abi. Güzel düşünülmüş gerçekten. Başlarda belli olayları veriyorlar ama oyun içerisinde hikayede oldukça fazla soru işaretiniz oluyor. Bunu da ilerleyerek hallediyorsunuz. Zamanla karşınıza çıkan karakterlerden bilgi alıyorsunuz. Ana görevde ilerlerken ufaktan söylüyorlar ya da yan görevlerdeki N P C'ler yardımcı oluyorlar. Ama o kadar da oyunun sonunu değiştirmiyor bence verdiğiniz kararlar. Bir yere kadar laf kalabalığı yapıyor. Hatta bir görevde eczacıyı sıkıştıran şu elemanlarla bir diyaloğunuz geçiyor. Burada elimden geldiğince pataklamamak için uzlaşmaya çalıştım ama eninde sonunda oyun bir yerde muhabbeti kesip istediği sonuca bağlayabiliyor. En azından burada olan buydu. Sonrasında başka bir görevde rahibe kızla konuştuk ve burada da aynısını denemek istedim. Doğrudan saldırma seçeneğini kullanmadım. Sonuna kadar uzlaşmacı bir tavır sergiledim ve burada da kızın canını bağışlamış oldum ve serbest bıraktık. Bilemiyorum, bu biraz soru işareti oluşturdu ve bana biraz tutarsız gelmişti. Bir de haritası biraz büyük gibi ama görevler arasında o kadar da fazla mesafe yok ya da başlarda olduğumuz için olabilir. Hem de görevler yakın bölgelerde ardışık olarak geliyorlar. Ha oldu da yan bir görev aldınız inisiyatif kullanarak bir miktar uzak bir bölgede. O zaman ne oluyor derseniz de oyun içerisinde bu şekilde totemler var ve yanlarındayken fast travel yapmanızı sağlıyorlar. Herhangi bir ücreti de yok. İstediğiniz mesafeye anında ışınlayıveriyorlar. Bu da ilerleyen zamanlarda oyunun hikayesinin yan görevlerle çeşitleneceğini düşünürseniz size oldukça kolaylık sağlayan bir sistem olmuş. Ben açıkçası bu tarz oyunlarda görevleri biriktirip bir yolum düştüğünde toplu olarak bitiren birisiyim ve bazen ipin ucunu kaçırıp sıkılabiliyorum. Ya da ufak tefek item unutup tekrardan mı gideceğim derken hikayeyi bir yerde bug'a sokabiliyorum. Ya da yersiz bir zaman kaybı oluyor. Bir de itemlar ve oynanış var. Oyunu isterseniz F P S olarak da oynayabiliyorsunuz. Ben burada T P S tercih ettim. Çünkü giydiğim itemların üzerimde duruşunu, vuruş efektlerimi ve alan hasarı için kullanacağım skill'lerin görüşlerini daha rahat görmek istiyordum. Üzerinize giyebileceğiniz fazla fazla item çeşidi olduğunu da söylemem gerekiyor. Çeşitlilik aynı şekilde silahlarınızda da kendisini gösteriyor. Bu da neredeyse tüm oyuncu kitlesine hitap edebildiğini gösteriyor. İsterseniz klasik kılıç kalkan, isterseniz çift el kullanıp baltanızla savunma yapın. Ya da ben uzaktan büyücü oynamak istiyorum derseniz onu da yapabiliyorsunuz. Ya da savunma falan yok bam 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 derseniz elinize hem kılıç hem de tekli balta alabiliyorsunuz. Ben görsellik açısından bunu biraz daha sevdiğimi söyleyebilirim. Ha bir de ok ve yay var işin içinde. Lan oğlum ne oluyor? Her şeyi koymuşlar burada. Hatta ve hatta çıtayı biraz daha yukarıya çıkartsak bakın şunu da yapabiliyorsunuz. İki farklı saldırı tarzı için itemları oluşturup tek bir tuşla geçiş yapabiliyorsunuz. İsterseniz ilk tarzda kılıç ve kalkan olsun. Diğerinde de uzak itemlar. Onu da sağlıyor size. Tek bir karakterle her şeyi akıcı şekilde kullanmak gerçekten harika bir olay. Tabii ben harita tasarımı, görseller, hikaye falan diye heyecanlı heyecanlı giderken bunların hepsine o kadar zaman harcayamadım ne yazık ki. Ama sizler bunu yapmayın ve düşen itemları stratejinize göre envanterinizde ayarlayın. Ancak o zaman savaşlar daha eğlenceli oluyor. Tabii vuruş dinamiklerine de biraz alışmanız gerekiyor. Stamina olayını güzel şekilde kullanıp ona göre savaşa dalın. Yoksa bir yerden sonra düşman atakları için açık hedef haline geliyorsunuz.
Ama uzun sürmüyor tabi. Bir anda toparlanıyorsunuz ama ne kadar vuruş biriktirirseniz o kadar fazla hasar vuruyorsunuz. Ama bunun da bir bedeli var. O da staminanızın hızlı bitmesi anlamına geliyor. Savaş sahneleri içerisinde kaçınmayı ve doğru zamanda yeterince atak yapmayı da unutmayın. Çünkü oyunun savaş dinamikleri bunun üzerine kurulu. İyi bir kaçıcıysanız hasar bile denk getirmeleri oldukça zor. Bir de şöyle bir şey var. Aslında benim çok hoşuma gitti bu. Bir grupla tutuştunuz kavgaya ve bakıyorsunuz vurduklarınız boşa gidiyor. Anlamıyorsunuz. Ben bu kadar vuruş yaptım ama neden canları gitmedi ya da bu kadar az gitti diye. Sonra bir bakmışsınız ki düşman support var. Arkadan can veriyor. Ha güzel de veriyor, o da ayrı. O yüzden önce düşman support'tan başlamanızda fayda var. Ya da hiç o toplara girmeyeyim derseniz paldır küldür bombardımana tutun gitsin. O da eğlenceli. Değişik değişik bomba çeşitleri koymuşlar. Elinize ne geldiyse atıp ne işe yaradıklarını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Oyun içinde genel olarak yaşayan bir gece gündüz kavramı var. Güneş yavaş yavaş doğup batıyor. Ama gördüğüm kadarıyla herhangi bir şekilde olumsuz bir etkisi yok. Gece oldu, iki gündür uyumadın, dinlenmen lazım uyarısı görmedim en azından. Onun yerine böyle devasa taşlar var. Onları haritada açtıktan sonra orada kamp atabiliyorsunuz. Ve bu oldukça önemli. Çünkü kamp attığınızda birçok şey yapabiliyorsunuz. Item yükseltmeleri mesela. Burada nadir, efsanevi diye yükseltmek yerine ortak, güzel, olağanüstü gibi terimler kullanılmış ve hepsinin kendi içinde üç kademesi var. Tabii yanma ihtimali de yok. Zamanında dilim çok yandı bu konuda. O yüzden önce buna baktım diyebilirim. Ardından ocak başında bir şeyler pişirebiliyorsunuz. Ben bu kısmı da oldukça beğendim. Çünkü gidip N P C'den pot almak ya da bulduklarımla idareli yaşamak yerine buradan yapacağım karışımlar ve tariflerle gerek canımı gerekse de mana kısmımı doldurabileceğim iksirler yapabiliyordum. Böylelikle pot ihtiyacınız da ortadan kalkıyor. Ha oyun ister istemez loot yaptırıyor bundan dolayı. Ama o da çok zor değil. Çünkü etkileşim kurabileceğiniz bu tarz şeyler oyun içerisinde ilerlerken sizlerin gözünüze gözünüze parlak şekilde sokuluyor. Kaçırma ihtimaliniz yok. Ha baktınız envanter fazla doldu, ağır geliyor size. O zaman da buradaki parti zulasını kullanıp yüklerinizden kurtulabiliyorsunuz. Bir de yoldaşlarınız var. Onlarla da iletişim kurmanız gerekiyor. Bu da oyunun bir parçası. Ama çok da zeki değiller bence. Yapay zeka kısmı tam olarak oturmamıştı. Tamam sizlerle geliyor, yardımcı oluyor size saldıran olursa ama siz kaçarken de kilitlenip kalıyor. Ancak güzel bir mesafe gideceksiniz de ondan sonra gittiğinizi anlayıp yanınıza geliyorlar. Ama skill konusunda ve grup savaşlarında oldukça iş yapıyorlar. Ve en az sizin kadar yeteneğe sahipler. Ve bu yetenekleri de her ne kadar asıl olarak siz kullandırsanız da kimi zaman kendileri de inisiyatif alıp basıyorlar gitsin. Yalnız başladığımız yolculuğumuzda ortak görevlerimiz ya da görevdeki yardımlarından dolayı sizlerin yanında savaşıyorlar. Mesela başlarda sadece Kayı varken yanımızda bize saldırı düzenleyen suikastçının izini bulabilmesi ve görevde bize yardımcı olması için ilerleyen zamanlarda Cüce Marius da ekleniyor bize. Onun da kendisine has skill'leri var. Sizler de zamanla level atlayıp yeteneklerinizi ilave olarak geliştirebiliyorsunuz ve bunların sonucunda oyun içindeki aktiviteniz artabiliyor. İsterseniz hep hasar gidip vurdulu kırdılı da oynayabilirsiniz. İsterseniz biraz daha stratejik gidip konuşarak işleri çözebilir ya da kendi kendinize yetebileceğiniz tarzda skill geliştirmeleri yapabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda görevleri bitince giderler mi yoksa oyun sonuna kadar sizlerin yanında kalırlar mı bilemiyorum ama artık oyun bir yerden sonra grup oyununa dönüyor. Bu da sevdiğim özelliklerden oldu mesela.
Çünkü bir şekilde grup olarak bir şeylerin üstesinden gelmek bana biraz daha keyifli geliyor. Keyifli demişken dünyasının ve renk paletlerinin oldukça hoşuma gittiğini söylemeliyim. Detaylar gerçekten iyi. Hatta Godlike olayı ve karakter üzerindeki etkisinin görselleştirilmesi beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Ama oyunun bir yerinde öyle bir şeye denk geldim ki göreve gitmem gerekirken bir anda kendimi yerde buldum. Oyun yeni çıktığı için çok da önemsemedim açıkçası. Normal karşıladım ama bir yandan da hoşuma gitti. Neyse dedim, hallederler herhalde diye göreve gitmeye çalışırken bir anda dünyanın merkezinde yolculuk yapmaya başladım. Ama en azından suya düştüm. Bir de sıkışıp kalmak vardı ki bence en kötülerinin başında geliyor. Bir de geriye dönük save uzaktaysa ya da orada görevin birini yediyse oyundan soğutur yeminle. Ama buna neyse ki güldüm geçtim. Uygun bir noktada save alıp yeniden yüklediğinizde düzeliyor. Buraya kadar bahsetmediğim bir şey var mı bilmiyorum ama genel olarak toplamak gerekirse yaratılan dünya ve Godlike muhabbetini gerçekten beğendim. Hatta ben de onu fazla görmediniz ama oldukça fütüristik karakterler yapabiliyorsunuz ve onlar da gerçekten takdire şayan benim gözümde. Grafik kalitesi güzel. Ben bu sefer iki K oynadım diğer oyunlarıma nazaran ama bir yerden sonra geçmeyen bir drop yedim. Bu da ayarları biraz değiştirmeme neden oldu. Sistem haricinde oyun optimizasyonuyla ilgili olduğunu söyleyebilirim. Çünkü mevcut sistem gerçekten yeterliydi bu ayarlar için. İlave olarak diyaloglar beni biraz sıktı demem de yanlış olmaz bence. Çünkü belli noktalarda bir şeyler aceleye gelmiş gibiydi. Ama bunun dışında itemlar ve skill'ler derseniz akan sular durur bence. Çünkü oyuncu saldırısını nasıl yönetmek isterse ona imkan tanıyordu oyun. Ama çabuk tüketilir bir oyun değil. Sindirmeniz gerekiyor. Her bir konuşmayı, hikayeyi, karakterlerin saldırı mekanizmalarını, hatta bir yerde bitti derseniz ya da canınız sıkıldı diyelim, yeni karakterle farklı yollardan devam ederek size uzunca bir oyun deneyimi sunuyor. Kendime ayıracak güzel bir zamanım olursa neden olmasın dediğim bir oyundu benim için. Peki ya sizler bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ayrıca bir Godlike olarak abone ol ve beğen tuşunu yok ettiğinizden emin olun. Kendinize iyi bakın.